Yıldızınız öyle bir yükselir ki şaşırırsınız. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Yıldızım düşük diyenler, çok çok sık sık hasta oluyorum diyenler, maddi zorluk çekenler, bekarım bir türlü evlenemiyorum diyenler, işsizim bir türlü iş bulamıyorum diyenler, bütün yollarım kapalı diyenler, artık son noktaya geldim dayanamıyorum diyenler. Size öyle bir tertip vereceğim ki bu formülü uygulayın, yıldızınız öyle bir yükselecek ki kendiniz bile şaşıracaksınız Allah'ın izniyle. Yıldız düşüklüğü nazara bağlı bir rahatsızlık olup genelde insanların işlerinin ters gitmesine, bazen evlilik konusunda gecikmelere, bazen bedenen halsizlik ve uyuşukluğa, bazen çevre edinememe ve içe dönme gibi ruhsal rahatsızlıkları artı bunun gibi daha bir sürü olaya sebep olmaktadır. Sizlere vereceğim bu tertip yıldızınızı öyle bir yükseltecek ki farkı siz de anlayacaksınız Allah'ın izniyle. Her kim 786 defa Besmele okur, arkasından 3304 kere Buruç suresinin 9. ayetini okursa yıldızı öyle bir yükselir ki kendisi bile şaşırır. Daha sonra 351 defa Ya Rafi'u Celle Celaluhu esması okunur. 44 gün esmaya devam edilir. 22. günde etkisini göstermeye başlar. Kendinize bir saat belirleyin. Gece 11'den sonra olsun. Hep aynı yerde, aynı saatte yapmaya çalışalım ki etkisini daha hızlı görelim. Rabbim dualarınızı kabul buyursun inşallah. Allah'a emanet olun.